Baştan.
Sivaslıyız kardeş.
Sivas'ın yollarında.
Beyler ben yan koltukta uyandım. Bu ayaktaki eşek kim?
Bu benim.
Sen misin? <laughs> Demek ki çocuğun babası Eyüp'müş. Vay be.
Yok lan, çocuğun babası şey.
Yo, çocuğun babası, çocuğun babası benim.
Mehmet.
Sen ha, tamam ben amcasıyım.
Oyunun babası çocuğun babası oluyor.
Oğlum o senin yeğenin lan. Nasıl babası oluyorsun orospu?
Kayıtta mısın?
Oğlum uçağa giremiyorum, bir sus sikeceğim dalana. Bekle hadi bir durun lan, bir durun lan.
Tipe bak ya. Soda ver bir tane de. Bir tane de çikolata ver.
Siktir git.
Çocuğu soydun amına koyayım. Götünde
Sivas'ın yol.
daha giymeye çubuğun yok amına koyayım. Mağara diyorsun ya.
Oğuz burada, Oğuz. İki kişi.
Kim burada?
Sinek bak sinek sikerim ben ha.
Ben dalıyorum.
Hayda hayda. Bir dakika dur. Eleman var burada.
Bana bak bak, bana nasıl bakıyor şerefsiz. Gel lan buraya.
Eyüp.
Oğuz tek yersin, tek yersin sakın.
Sorun yok ya, nitekim bunlar kolaymış.
Seni bugün sevmiyorum niye?
Niye? Sor bir niye?
Sor bakayım niye?
Çünkü orospu çocuğusun.
Oğuz bu kapının ardında ne varmış biliyor musun?
Aha pil buldum.
Halat lazım, halat.
Pil buldum. Pil buldum.
Pil mi? Pil mi?
Evet. Burada sandığın birini açmamışsın amına koyayım, pil çıktı içinden.
Ya kafamı sikeyim ya.
<laughs>
Halat lazım bana, halat. 4 tane var.
Mehmet.
3 tane halat olan var mı? 3 tane.
He.
Mehmet götün gözüküyor Mehmet. Sen bir şey giymedin mi?
Peki.
Bakayım. Bir şey giymişsin.
Hadi gidiyoruz.
Sikerim.
Testereye gidiyoruz hadi.
Yo ben gelmiyorum.
Dur ben de oradan bir şeyler alayım.
Ya hadi lootlayın gemiyi gelin hadi bekliyorum ağlayın ya ağla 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 ağla.
Ya.
Bıdı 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 bıdı.
Senin kafanı
Eyüp geminin üstünde halat var ha, alabilirsin. Tırrek.
Aa doğru lan.
Bıdı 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 bıdı
Oğlum sen zekisin ha.
bıdı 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 bıdı
Kaydedek mi la burada?
Senin kafanı.
bıdı.
Kaydetmeye gerek yok. Daha iyi bir şey yapmadık ki.
Şimdi değil lan dayı.
Lan dayı, hacı dayı.
Ben kaydediyorum aga.
Aa bir dakika buradan bir şey alınıyor.
Zaza dahi.
Hacı evlat.
Hacı evlat gidiyoruz. Takip edin.
Bu cesedi hangi caniye bıraktı buraya? Terbiyesiz.
Ben.
Hadi gidiyoruz.
Sahilin ortasına ceset bırakmış. Millet buraya yüzmeye geliyor.
Ha köpek balığıyla mı?
Ha sonra ben evlenmeye gelmişim bana kraker soruyor bana. Ben krakerim nedir ama?
Ne diyorsun amına koyayım?
Ne diyor anlamıyorum ki zaten.
Ben buraya evlenmeye gelmişim bana kraker soruyor.
Oğlum adam cesedi sırtında taşıyor amına koyayım.
Bas bana Tuğkan.
O bunu yerlerin önüne atacaksın ve korkutacaksın.
Tabii efendim.
Tamam.
Bu arada yanan heykeller yerler
<laughs> Şeyin de bunu kendine yapan size neler yapmaz mabında da ileride yerliler var. Bırak elindekini.
<laughs> Bırak.
Eyüp adamların üstüne sırtında şöyle gidiyorum.
yok.
Bir dur amına.
Neredesiniz lan? Alın lan şunu. Bakın gördün mü? Al.
Bunu kendine yapan size neler yapmaz dayı.
Yardıma gelin, yardıma gelin.
Bana ne amına koyayım.
Aa! Öldüm, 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 öldüm.
Eyüp'ü siktiler dayı.
Öldüm. Anız.
Ananı senin babaanneni becerdim dostum.
Hacı evlat.
Ne yaptın? Aa kaçıyor, kaçıyor şerefsize bak.
Eyüp demek ki bir boka yaramıyormuş, gördün mü?
Ya bak nasıl kaçıyor. Vurun, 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 vurun.
Amına bana vurma. Oğlum her sandığı açtınız mı lan? Allah.
İki sandık vardı zaten lan dayı.
Oğlum bir şey bıraksa. Buraya patlatsanıza kentiniz varsa.
Oyuna daha yeni başladık. Ne TNT'si, bir siktir git amına.
Yazık kafana.
Acı bunlardan ya yemek yapak ya zırh yapak.
Burada yaylar var.
Bas bana Tukan.
Yay için başka ne gerekiyor? Craft yapılmış yay.
Hacı bir ateş kurun da yakak şunları ya. Birinin bir yemeğini alak da.
Havası bende, kafası bende.
Kafa yemiyor göt verin.
Geldim hacı evlatlar, bir dakika.
Evet gençler, abinizin oku var.
Evet dayı.
Götüne sok.
Evet dayı, şunları yakıp zırh yapak.
Evet dayı buradan gidiyoruz gel.
Şunları bir yakıp zırh yapak. Oğuz deli mi sikti seni ya?
Gel gel, ben sana yemek vereceğim, gel.
Oğlum zırha mırha ihtiyacımız.
Bende var.
Lan oğlum zırh yapak diyorum, yemek diyor amına kodumun sığırı ya.
<laughs> Dur dur.
Ben yapıyorum, siz bana bırakın.
Çekilin, çekilin.
Dört, burada 4 kişilik zırh var. Oğlum yanmıyor öyle, zorlama Oğuz. Oğuz kopardın adamları, kopardın, yapma amına.
<laughs> Kumaş boşa gitti. Zaten 10 tane kumaşım var amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Geliyor.
Bas bana.
Ananı sikeyim gene olmadı. <laughs> Bir tane daha kumaş. Ananı sikeyim.
Tek yedi, öldü.
Bu kadar basit ya.
Oğuz artık yaşamıyor.
Amına koyduğumun eşeği.
Bu kadar basit ya.
Yarı canım gitti piç.
Oğuz hala iniyorsun. Ha geçti tamam.
Hacı evlat soda.
Niye yarım saat uğraşıyorsun?
Bir tane soda içeyim ben. Bir tane çikolata yiyeyim.
İhtiyacı olan söylesin, veririm.
Ver lan ilaç ver. <laughs>
Bakayım ilacım var mı? Bir tane var, vermem.
Amına koyayım kemikler de gitmiş. Piç ya.
Ya canımın yarısı gitmiş zaten oğlum.
Bak bak Mehmet pezevengine bak nasıl bekliyor ateşin başında. Yanacak amına koyayım. İnşallah yanarsın. Aldım amına koyayım hepsini.
Oğuz bir şey ne yapıyorsun amına?
<laughs> Siktim anasını. Ananı sikeyim 4.
Lan topu topu iki tane almışım.
Lan 4 tane gelmiş.
<laughs> Topu topu iki tane almışım.
Bana da 14 tane gelmiş. Ne
Psikopat mı görmek istiyorsun?
Ananı amına koyarım senin. Amını yüzünü sikerim senin amına koyarım. Piç.
Ne yapıyorsunuz lan dayı? Hadi gidelim.
Amına koyayım zaten canım yok, geliyor bana vuruyor ya.
Oğuz.
Öküz.
Hadi gidiyoruz.
Gel gel kemik vereyim gel.
Hadi gidiyoruz.
Kemik istiyoruz mu?
Götüne sok kendini.
Hamza sok hadi gidin. Hacı neredesiniz?
Mehmet AFK kal.
Kanka gel
Neredesiniz?
Gel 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 üstündeyim.
katanayı alıyoruz, gel katanayı alıyoruz. Aha yerli geliyor.
Evet.
Neredesiniz?
Toparlayacağım toparlayacağım.
İçeride.
Vallahi toparlayacağım. Şey üstünden bez geçireceğim. Üstünden bez geçireceğim.
Ha harbi lan Burak Katana'ya gidiyor.
Kim geldi lan?
Amına koyayım, avukat çıkınca geleceğim dedim. Çocuk resmen buradan çıkmamaya yemin etmiş gibi.
Niye oğlum, benim sunucum değil mi?
<laughs>
Niye çıkayım?
1,5 saattir gelmek için bekliyorum. İbne az insaflı ol amına koyayım ya.
Bana öyle bir şey denmedi ki şimdi, ne bileyim oğlum.
Oğlum sen beni hani şey yaptın ya. Yok cızırtı geliyor bilmem ne diye. Ben de çıktım amına koyayım.
Çocuk da seni seviyorum mabını da çıktı işte Oğuz.
Bana ne amına koyayım?
Bana ne amına koyayım.
Cızırtı yapmasın o zaman.
<laughs>
İşe bak ya.
Cızırtı yapmasın o zaman. Cızırtı yapma oğlum. Kapat sesini. Şey, bas konuşuyor.
Piç bilerek bir şey yapıyorum zaten.
Şey yap bak. Şimdi Discord'da sol altta Crisp diye bir şey var.
Amcık zaten basit konuştu. Oyun oynarken şey yapıyorum.
Crisp diye bir şey var bak, onu etkinleştir. Cızırtı yapmıyor.
Nerede o?
Abicim hadi bir mağaraya bile girmedik ya.
Benim mikrofonda cızırtı var mı beyler?
Yo.
Yok değil mi? Yok. Ama çok ses geliyor olabilir.
Şu an nasıl?
Senin kaç tane oğlun var oğlum?
Senin sesin net geliyor güzel.
Şu an nasıl? Şu an iyi mi?
Tamamdır.
Şu an iyi bak. Yarın hacıya bak.
Şu an
Hacı.
Sırada ne var?
cızırtı var mı?
Amına koyayım videoyu bölme
Hadi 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 hadi.
Aynen.
Katana mağarası aşağıda.
Evet aşağıda eşek.
Ben sizi kaybettim. Ha tamam gördüm.
Hacı katanaya girelim. Alalım.
Ya hacı ilk bak.
Atlarsam ölür müyüm lan burada?
Katanayı siktir et. Biz testereye gireceğiz. Testereden katanaya bağlanacağız zaten. Gel benimle.
Katana'dan testereye bağlanalım.
Hayır katanadan testereye çok zor.
Lan öldüm.
Testereden katanaya daha basit.
Gençler ben öldüm. Hayatımı kurtarmıyorum.
Ya oğlum testere
Gel buraya. Gel.
yani oğlum dediğimsin amına.
Katana'dan testere gel buraya.
Testereden katana.
Feneri falan da alırız ya.
Oğlum testere şu ileride bak yerini biliyorum.
Siktir git ya. Ananı sikeyim, ben niye hızlı inemiyorum?
Oğlum ayıptır söylemesi sen niye oradasın? Ora nere?
Katana amına koyayım.
Mağaraya indin mi sen?
Evet.
Lan osuruk desene gerek amına.
<laughs>
Eyüp
Ah doruk.
Oğuz.
de sırtında şöyle dolaşıyor amına.
Ah doruk ne amına koyayım.
Amına koyayım. Oğlum bu karakter niye hızlıyım ya?
Eyüp de sırtında yerliyle dolaşıyor amına.
Tamam.
Ya bir daha konuşma amına koyayım ya.
Ananı sikim.
Sorup diyor.
Mal aptal gerizekalı, katana burada lan.
Shift diye gidip şeye basıyormuşum. CTRL'ye basıyormuşum.
Kanki katana burada gel. Eyüp siktir et Oğuz'u, katana burada.
Ya sikerim Eyüp. Katana benim olduğum yerde, gel buraya.
Ya vallahi bura lan, dur gel şuraya bunu.
<laughs>
İkisi de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller.
Oğlum aşağıdayım ben zaten.
Ey en iyisi kendi bildiğin yere git amına koyayım.
Eyüp aşağıdayım Eyüp gel.
Ya oğlum katana bura.
Salak ben de oradayım zaten. Bak bakayım yanında kim var şu an. Geri zeka.
Ana Oğuz buradaymış lan.
<laughs>
Senin kafanı sikeyim.
Amına koyayım kör ya.
Ana video aldın mı bu olayı?
Kaç kişiye rezil olduk Memati?
Kaçamazsın.
Aha boz.
Önümü göremiyorum ben.
Allah Allah ben çok görüyorum.
Siz neredesiniz?
Tabii.
Her yerdeyiz kardeşim. Avukat her yerde.
Adam senin gerçek avukat olduğunu düşünüp çıkmıştı amına koyayım, hatırlıyor musun?
Gerçekten
Kim?
<laughs>
yukarı mı çıktınız şeyle?
<laughs> Aynen. Eşeğin biri gene öyle sandı. Çıktı amına koyayım. Katana'yı al.
Piç ya.
Ama güzel isim ya. Ben seviyorum avukat.
Oğlum sen Elif misin? Elif Can şey misin amına?
Amına koyayım.
Aynen.
Benim bulunduğum mekanda bu kadar.
Dolarları al.
Dolarlarını sal, abone kurum doları sal.
Amına koyayım sizi siktir git. Dolarlar benim. Ananı sikeyim.
Gençler bana harbi bir şey oldu.
<laughs> Oğlum dolarlar havada da ya.
Dolarlar bir o yana bir bu yana uçuştu.
Havan mı söndü, başın mı döndü, yoksa cicim ayları bitti mi?
Mehmet.
Ben de şu